Geçtiğimiz haftalarda X E Utils adındaki açık kaynak projede keşfedilen bir kod hackerlara S S H portu açık olan bütün sunucuları kontrol etme yetkisi verecekti. Hatta bu paket birçok dağıtımın test deposundaydı ve keşfedilmeseydi önümüzdeki aylarda çok büyük sorunlar doğacaktı. Tekrar edeceğim ama biraz daha açık olmak istiyorum. Eğer ki bu paket halka açılacak olsaydı hackerlar Debian ve Red Hat tabanlı bütün sunuculara, S S H portu açık olan bütün sunuculara uzaktan erişim sağlayabilecekti ve root yetkisinde işlem yapabileceklerdi. Şirketlerin, devletlerin sistemlerine erişim sağlayıp istedikleri dosyaları silip çalabilecekler ve daha fazla zararlı yazılım yükleyebileceklerdi. Bu arka kapının kim tarafından yapıldığını, nasıl çalıştığını ve keşfedildiğini sizlere anlatacağım. Öncelikle bu arka kapının yerleştirildiği paket olan X E Utils paketi nedir, ne işe yarar? Bu paket L Z M A algoritmasını kullanarak sıkıştırma işlemi yapıyor ve sıkıştırmanın ardından nokta X E adında bir dosya üretiyor. Yani tıpkı zip dosyası gibi düşünebilirsiniz. Bir sıkıştırma algoritması uyguluyor ve ardından nokta X E adında bir uzantı veriyor size. iki bin beş yılında çıkan bu proje gzip'ten yüzde yetmiş daha verimli çalıştığı için tar dosyaları, Linux çekirdek imajları dahil olmak üzere internette birçok yerde kullanılıyor. Bu arka kapıyı ilk duyduğumda açık kaynak projenin kaynak koduna nasıl arka kapı yerleştirilebiliyor ki? Sonuç olarak bütün kod herkesin gözünün önünde ve bir açık kaynak projeye arka kapı eklemek bu kadar kolay olmamalı diye düşünmüştüm ve düşüncemde haklıydım da. Biraz sonra daha detaylı anlayacağınız bu arka kapı normal bir arka kapı değil. Arka kapının eklenebilmesi için bu kişi projede üç yıl boyunca çalıştı ve sadece o projede değil başka projelere de katkı yaparak saygınlık kazanan bir kişi. Yani bu arka kapının yerleştirilmesi için çalışmalara iki bin yirmi bir yılında başlandı ve bu açık iki bin yirmi dört yılında eklendi. Bugüne kadar görüp görebileceğiniz en ince detaylı sosyal mühendisliğe şahit olmak üzeresiniz. Arka kapıyı ekleyen kişinin adı Jia Tan, daha doğrusu kod adı Jia Tan, belki arkasında başka kişiler var, şimdilik bilmiyoruz. Jia Tan X E Utils paketine yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde ilk commit'ini gönderiyor. Bir ay aranın ardından on bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde ikinci commit'ini gönderiyor. üç ay sonra projenin on beş yıllık yöneticisi olan Lasse Collin bu commit'leri kabul ediyor ve bakın bu commit'lerde herhangi bir zararlı bir şey yok. Bildiğin gelip normal bir şekilde projenin daha sağlıklı, daha güzel, daha verimli çalışabilmesi için değişiklikler yapıyor ve bu yaptığı değişikliklerde herhangi bir sorun yok. Jia Tan güven kazanmak için daha fazla commit atmaya başlıyor. Hatta bu kişi başka açık kaynak projelere de katkı yapıyor ki düzgün bir hesapmış gibi görülsün. Yalnız ardından Nisan iki bin yirmi iki yılında Jigar Kumar adında ilginç bir kişi olaya dahil oluyor. Jigar projenin yöneticisi olan Lasse Collin'i commitleri onaylayıp depoya göndermediği için e-posta atıyor ve ne zaman birleştirebileceğine dair baskılar yapıyor. Bunun hemen ardından başka bir isim Dennis Enns, X Z'nin Java versiyonunun halihazırda maintain edilip edilmediğini soruyor. Hala anlamadıysanız Jigar Kumar ve Dennis Enns isimli kişiler sahte kişiler. Tamamen projenin yöneticisine baskı yapmak için oluşturulmuş kişiler ve muhtemelen Jia Tan tarafından oluşturuldu.
Buradaki amaçları Lasse Collin'e projeyi devretme konusunda baskı yapmak. Lasse Collin bunlara cevap veriyor ve mental sorunları olduğu için pek fazla projeye bakamadığını söylüyor ve yavaş olduğu için de özür diliyor. Ama bu yazıdan sonra ikili daha fazla baskı yapmaya devam ediyor. Ve bu arada Jia Tan hala iyi polisi oynuyor. Yani katkılar yapmaya devam ediyor. Projedeki diğer sorunlarla ilgileniyor ve sürekli projeye yeni kodlar ekliyor. Bütün bu baskının ardından proje yöneticisi yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi ikide Jia Tan'ı proje yöneticisi yapıyor. Ama Jia Tan Arka Kapıyı iki bin yirmi dört yılında yayınlıyor. Yani düşünün, Jia Tan iki bin yirmi iki yılında proje yöneticisi rolünü almasına rağmen Arka Kapıyı iki bin yirmi dört yılında yayınlıyor. Yani aradan iki sene geçiyor. Buradaki Jia Tan kimse artık, bir grup mu kişi mi bilmiyoruz ama buradaki kişilerin inanılmaz derecede sabırlı olduğunu görüyoruz. Jia Tan yirmi Mart iki bin yirmi üçte Google O S S güvenlik e-posta adresini kendisine gelecek şekilde değiştiriyor ve bu süre zarfına kadar yazılımın içerisine yaptığı değişiklikler yararlı, herhangi bir zararlı yazılım ekleme gibi söz konusu değil. Ta ki yirmi üç Şubat iki bin yirmi dörde kadar. yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Jia Tan gizli bir zararlı yazılım kodu sokuyor. Gizli dememizin nedeni bu kodu kaynak depoda ararsanız bulamıyorsunuz. Çünkü kaynak kodun içerisine direkt yerleştirilse herkesin gözünün önünde olacağı için bir anlamı kalmıyor. Kimsenin görmediği bir yere yerleştirmesi lazım. Bunun için testler klasörünün içerisine sadece test ortamında çalışacak dosyalar ekliyor. Birçok projeye bakacak olursanız içerisinde kaynak kodla alakalı olmayan test dosyaları vardır. Bunlar yazılımın yayınlanmadan veya derlenmeden önce her şeyin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol eder ve kullanıcı bilgisayarında değil geliştiricinin bilgisayarında çalışır. Dolayısıyla buraya ekleyeceği herhangi bir kod çok dikkat çekmeyecektir. Sadece geliştirici ortamında çalışacağı için kimsenin kafasında bir soru işareti uyandırmayacaktır ki uyandırmadı da. Bu test klasörünün içerisinde maalesef gizlenmiş bir kod parçası vardı. Sadece derlenme esnasında sunucuda çalışan build to host nokta m dört script'i test klasörünün içerisinde bulunan binary dosyalarını çözüyor. Çözülmüş dosya ise başka bir script ve bu script derlenme sürecini manipüle ederek libzma fast dosyasını modifiye ediyor. Düşünün, bütün bunları yapabilmek için Jia Tan üç yıl boyunca projeye katkı yapıyor. Düzgün katkılar yapıyor. Sadece o projeye değil başka projelere de ve iyi bir kimlik oluşturuyor üç yıl çerçevesinde. Dikkat edin, X Z'nin esas yöneticisinin psikolojik sorunları vardı ve fazla projeye bakamıyordu. Böyle bir proje buluyor. Bu projenin içerisine sızıp diğer fake hesaplarla bu kişiye baskı yapıyor. Zaten adamın psikolojik sorunları var ve projeyle ilgilenemiyor. Madem ilgilenemiyorsun, burada çok daha iyi bir adam var. Düzenli olarak katkı yapıyor. Madem yöneticiliği buna ver şeklinde baskılar yapıyor. Proje yöneticisi pozisyona geldiğinde bile yine işleri aceleye getirmeyip bir yıl boyunca bekliyor. Bugüne kadar ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz ve bunun arkasındaki kimse sıradan bir hacker olmadığı kesin. Bu arada I Am Groot üyelerimizden Mehmet Akif Yücel'e desteği için teşekkürler. Siz de bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanal üyelerimiz arasına katılabilirsiniz. Peki arka kapının nasıl yerleştirildiğini anladık da teknik olarak bu arka kapı nasıl çalışıyor? Kimleri etkiliyor ve sistemimize girse nasıl davranacaktı? Ekranda gördüğünüz resimde get C P U I D adında bir fonksiyon var. Bu fonksiyon liblzma adlı kütüphaneye ait ve X E paketi sisteminizde yüklüyse bu kütüphane bilgisayarınızda var. Yalnız az önceki derleme sürecinden dolayı buradaki get C P U I D fonksiyonu modifiye edildi hatırlayacak olursanız. Bu fonksiyon çalıştığında sayaç değerinin bir olup olmadığını kontrol ediyor ve öyleyse zararlı yazılımın çalışabilmesi için son bir işlem daha yapıyor.
Normalde getCPUID fonksiyonu çalıştığı kod parçasını arka kapıyı çağırmak için kullanılan kod parçasıyla değiştiriyor. Böylece sisteme baktığınızda getCPUID fonksiyonunun çalıştığını görüyorsunuz ama aslında bu fonksiyon her çalıştığında arka kapıyı çalıştırıyor. S S H D yazılımı liblzma kütüphane dosyasına bağımlı ve bütün bu süreç esnasında liblzma'ya arka kapı yerleştirildiğinden artık sisteme S S H bağlantısı açabiliyorsunuz. Yalnız işin ilginç yanı S S H D yazılımı ile liblzma her dağıtımda bağlantılı değil. Örneğin Gentoo ve Arch'ta bu bağlantı olmadığı için bu arka kapılı yazılım bu sistemlere gelecek olsaydı bile çalışmayacaktı. Etkilenen dağıtımlar arasında Fedora kırk, kırk bir, Fedora Rawhide, Debian, Alpine, Kali ve OpenSUSE dağıtımları vardı. Ama X E Utils bu dağıtımların test deposundaydı. Yani aslında normal işletim sistemlerine bu paket hiç dokunmadı. Hep test depolarındaydı. Dolayısıyla gerçekten etkilenen biri neyse ki yok. Bu arada S S H bağlantısını açtıktan sonra ne yapıyorlar diye soracak olursanız bu konuda bir fikrimiz yok. Çünkü çalıştırmak istedikleri komutları kendi gizli anahtarlarıyla şifreliyorlar ve gerçekten ne çalıştırmak istediklerini görmemiz imkansız. Birazdan daha detaylı bahsedeceğim ama buradan da anlayabileceğiniz üzere S S H portunuz dışarıya açık değilse yine bu açıktan etkilenmeyecektiniz. Bu arka kapının keşfedilmesi ise çok daha şaşırtıcı bir olay. Keşfeden kişi siber güvenlikçi değil ve olayı tamamen rastgele bir şekilde keşfediyor. Andreas Freund adında bir Microsoft geliştiricisi sisteminde test yaparken S S H D işleminin gerektiğinden fazla işlemci kullandığını gözlemlemiş ve aynı zamanda liblzma'ya bağlı C P U zamanlarının normalden yüksek olduğunu fark etmiş. Tabii burada kendisi meraklı bir kişi olacak ki iyi ki de meraklı. Daha fazla derinlemesine inmek istemiş. Daha fazla derinlemesine inip araştırınca bu durumun önceki liblzma paketinde yaşanmadığını, beş nokta altı nokta sıfır sürümünden sonrakilerde yaşandığını keşfetmiş ve daha da derinlemesine inince arka kapıyı keşfetmiş. Kendisi çok tesadüf eseri keşfettiğini söylüyor ve bir siber güvenlikçi değil. Tesadüf eseri veya değil, keşfetmesi sayesinde yüzlerce şirket, belki binlerce şirket milyonlarca dolarlık bir problemden kurtuldu. Az önce hangi dağıtımların bu durumdan etkilendiğini söyledik. Zaten birçok dağıtımın test deposunda olduğu için insanlar bundan etkilenmedi. Ama diyelim ki başka bir senaryoda Andreas Freund bunu keşfetmeseydi ve ana depolara gelseydi bu durumda bundan etkilenmemek için ne yapılabilirdi? Öncelikle bu arka kapı zaten masaüstü kullanıcılarını etkilemiyor çünkü masaüstü kullanıcılarının S S H portu dışarıya açık değil. İnternet servis sağlayıcınız buna izin vermiyor. yirmi iki portu dışarıya kapalı. Ama eğer ki sunucunuz varsa akıllı olanı yapıp S S H portunuzu zaten kapatmış olmanız lazım. Bütün aklı başında olan iş yerleri S S H portuna dokunmadan önce bir V P N bağlantısı sokar araya. Çünkü S S H portu açık olduğunda bir sürü saldırı geliyor dışarıdan ve bu saldırıları rastgele herhangi bir insan yapabilir. Başka bilgisayarın karşısındaki bir insan sunucunuza erişmek için S S H portunuza saldırılar yapacaktır. Dolayısıyla S S H portu zaten kapalı kalmalı. Böyle bir V P N güvenlik önleminiz varsa yine siz bu açıktan etkilenmiyordunuz. Mesela ben kendi sunucularımda Tailscale ile sunucularıma bağlanıyorum. Tailscale bir V P N görevi görüyor. S S H portum dışarıya tamamen kapalı. Benim sunucuma erişmek isteyen birisi öncelikle Tailscale üzerinden erişmesi lazım. Yani Tailscale hesap bilgilerimi ele geçirmesi lazım ki benim sunucuma erişebilsin. Ve illa bunu Tailscale ile yapmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir şeyle yapabilirsiniz. Normal OpenVPN veya WireGuard bağlantısıyla da yine bunu yapabiliyorsunuz. Bu arka kapı yayınlansaydı milyonlarca sunucunun bir grup tarafından hacklenebilmesi anlamına gelecekti. Ve düşünebiliyor musunuz, bir sürü devlet bilgisayarları ve şirket bilgisayarlarındaki verileri istedikleri gibi alabileceklerdi, silebileceklerdi. Bu sunuculara sunucu sahibi kadar erişim sağlayabileceklerdi.
Peki bir daha bu durumun gerçekleşmemesi için ne yapabiliriz? Öncelikle bu saldırının normal bir saldırı olmadığını zaten videonun başını izlediyseniz anlamışsınızdır. Bir daha böyle bir saldırı görür müyüz veya görürsek ne zaman görürüz soru işareti. Herkesi inanılmaz ölçüde şaşırtan bir olay oldu. Çünkü bir kişi psikolojik sağlığı bozukluğu olan ve az kişinin katkı yaptığı bir projenin yöneticisini hedefleyip kendisi yönetici olmak için projeyi sızıyor. Bunu yapabilmek için yıllarca X E Utils dahil olmak üzere birçok projeye normal bir şekilde katkıda bulunuyor ve sonra ona verilen güveni suistimal ediyor. Bu zaten muhtemelen bir kişi değil, devlet destekli bir grup. Yani tabii ki bunu kanıtlayamayız ama devlet destekli bir grup olma ihtimali çok yüksek. Çünkü üç yıl boyunca bu kadar sabırla bunu yapabilecek kişi normal bir hacker değildir herhalde. Psikopat ya da sosyopattır <laughs> eğer ki böyle bir hedefi varsa da. Devlet destekli bir hacker grubuysa muhtemelen birçok şirketin ya da birçok devletin sırlarını çalmak için bu planı kurmuş olabilir. Burada bir alınabilecek bir önlem projeye katkı yapan kişilerin gerçek kimliğini doğrulamak olabilir. En azından proje yöneticisi ise doğrulamak iyi olabilir. Ama günün sonunda hobi projesi ise ve kendi kimliğini doğrulamak istemiyorsa zorla nasıl doğrulattırabilirsiniz bilmiyorum. Zaten siber güvenlikçilerin en sıkıntı çektiği yanlardan birisi bir tedarik zinciri saldırıları, iki sosyal mühendislik saldırıları. Yani birçok şeyden kendinizi koruyabiliyorsunuz ama mevzu bahis tedarik zinciri saldırısı ve sosyal mühendislik saldırıları olduğunda burada yapabileceğiniz şeyler limitleniyor. Böyle bir şeye çözüm lazım ama böyle bir şeyi yakın zamanda bir daha göreceğimizi düşünmüyorum. Hatta uzak gelecekte bile görmek zor olabilir. Tedarik zinciri ve sosyal mühendislik saldırılarının en ilgincine şahit olduk. İyi ki de erken keşfedilmiş haline şahit olduk. Belki alternatif bir evrende işler çok daha farklı olabilirdi. Andreas Freund'a ilgili ve meraklı olduğu için birkaç yüz milisaniyelik gecikmeye aman ne olacak demediği için teşekkür ediyoruz. Eğer ki bu adam bu açığı keşfetmeseydi dünyadaki birçok şirket ve devlet için milyon dolarlık belki milyar dolarlık problem doğacaktı ve birçok insanın verisi tehlikeye girecekti. Bu arada arka kapıyı anlatırken teknik olarak atladığım bir şey varsa kusura bakmayın. Elimden geldiğince kapsamlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Biliyorsunuz ben bir siber güvenlikçi değilim ve bu X E Utils mevzusu hala arka planda gelişmekte olan bir haber. Hala yeni şeyler keşfediliyor ve belki ben bu videoyu yayınladığımda ortaya yeni şeyler çıkmış olabilir. Bu arka kapı kanalda konuştuğumuz ilk arka kapı değil. Geçmişte Apple'da keşfedilen bir arka kapıyı da detaylı bir şekilde sizlere anlatmıştım. Siber güvenlik videolarını seviyorsanız mutlaka o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Yukarıya koyacağım. Peki siz X E arka kapısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu işin arkasında kim var ve yayınlansaydı ne olurdu? Hepinizin konu hakkındaki düşüncelerini aşağıda bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanda gördüğünüz katıl üyelerime de destekleri için teşekkür etmek istiyorum. Prototürk, Zinix, Mehmet Akif Yücel, Alper Yazar, Egemen Doğrul, Sinan Sarıkaya, Karakurt, Suat, Kutay, Onur Kara, Ali Tacaylan, Azat Zöhre, No One Game, Murat Tanrıver ve yanda gördüğünüz diğer bütün isimlere destekleri için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız üyelerimiz arasına katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.